Evet, şimdi Ezel'in çadırına doğru gidiyoruz.
<laughs>
Çok güzel bir çadır burası.
Bakın sepetim var. Bundan var çanta var, bu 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 var.
Ezel'in çadırına oturduk. Neler var çadırında Ezel? Bize anlatmak ister misin?
İsterim. Var.
Peçetem var.
Peçetem var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu, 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 bu.
Oyuncak olarak neler var?
Oyuncak olarak bu, şu. Bir de bu.
Çadırı nasıl yaptın bize anlatmak ister misin?
Nasıl yaptım? Bir sürü şey yaptım.
Şimdi bize bir tane oyuncağını göster ve onu anlat bakalım.
Bak.
Evet, bu nedir?
Bu otobüs. Bu itfaiye. Ay itfaiye demişim. Ambulans. Vi vi vi. Vi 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 vi. Vi. Alamam. Bu devriyor çünkü.
Ezel, neden bir çadır yaptın oğlum?
Çünkü burada yatacağız diye çadır yaptım.
Bu çadırda mı yatmak istiyorsun?
Evet, ikimiz seninle. Selam var.
Babaanne seni soruyor, ona bir şey söylemek ister misin?
İsterim. Peçete alacağız.
Hapşırdığımızda oradan peçete mi alıyoruz?
Evet. Boş.
Senin mi o peçeteler?
Evet benim. Hapşırınca ben çöpe atıp geleceğim sana.
Tamam.
Tık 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 tık. Ebu. Evet, sizinle tanışmaya geldim. Merhaba. Çadırınız çok güzelmiş. Oturuyorum. Tamam abi, çay hazırlar mısın?
Ne veriyorsun bana?
Çay. Ver bakalım. Bu buraya koyalım. Bu İslam mendili çünkü.
Aa,
İsa ben de elimizi sileriz. Bunlar da çikolata sürdüğümüzü yediğimiz zaman.
bu nedir ya?
Ne?
Bu nedir böyle? Aa, Ezel, bir ses geldi galiba. Evine biri gelmiş olabilir mi?
Alabilir.
Gidip beraber bakalım o zaman. Hadi bakalım Ezel.
Ezel mutfaktan bir ses geliyor. Biri geldi oraya galiba.
Bu suyu sen mi koydun Ezel?
Evet. Annem koydu. Yıkadım koydu. Bu kola koy şişesi. Bitirdim kolamı koydum bunu.
Ama sana soğuk su zararlı değil mi?
Ben bunu buzla atacağım. Donsun diye buzla koydum. Ben soğuk su da seviyorum diye. Hasta olmam belki.
Bugün sularını gösterdim ve çadırını gösterdim değil mi?
Burada.
Evet, Ezel'in çadırını gördük, suyunu gördük ve videomuz kapanıyor. Hepiniz hoşça kalın.
Hoş.
Ezel'e abone olmayı unutmayın.